Hoş geldiniz arkadaşlar. Şemilimizin ucunu berkitiyoruz. Arkadaşlar tığ battısını yaptık. Şöyle düzüne geliyor arkadaşlar şöyle. Şimdi bu yeşilini yapıyoruz. Bunun da yeşilini yapıyor arkadaşlar. Şuradan giriyor. Bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Bir, iki tane baş alıyoruz. 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tığ battının altından düğümlüyüm arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir örümcek. 1 bak. 1 2 1 2 3 dördüncüden düğümlüyoruz. 2 baş aldık. 1 2 3 de çekiyoruz. 1 2 3 4 5 5 de zincir çekiyoruz. Şuraya halkacık yaptık. Geri düğümlüyoruz. 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar şöyle geri çeviriyoruz. Bak şuradan düğümleyecektik. Şuradan düğümledik. 1 2 bir zincir çekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle geri dönüyoruz. Şuna sık iğne olarak şuraya bir düğüm yapıyoruz. 1 2 3 tane zincir çektik. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3 4 5 tane çirtik yaptık. Şimdi şuradan 1 2 3 3 tane yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan bir daha yaptık. 1 2 3 3 çektik zinciri. Şimdi bir baş aldık. 1 2 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Geri düğümlüyor arkadaşlar. 1 bak. 1 sık iğne yapıyoruz. Düğümledik. 1 2 3. Şimdi şöyle onu yaptık. Bir daha 1 2 3 3 yaptık. Tekrar milin başına doladık. Tekrar 1 2 3 4 5. Arkadaşlar şimdi 1 2 1 2 3 1 2 3. Şimdi 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan alacağız. Düğümledik arkadaşlar. 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledik. Şuradan aşağı sık iğne en yapıp inecek. 1 2 3 4 5 6 7 7 1 tekrar bir şey yapıyoruz. 1 2 baş alıyoruz. 1 2 3 dördüncüye düğümlüyoruz. 1 2 3.
1 2 2 baş aldık. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar şuradan 3 4 5 6 7. Şuradan giriyor arkadaşlar. 1 2 3 4. Şöyle duruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi ipliğimizi düğümlüyor. 1 2. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. Şimdi iki tane zincir çektik. Şuraya düğümledik. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 4 5 6. Şimdi bunlar şöyle oluyor. 1 2 3. 3 zincir çekiyor. 3 3 boncuk koyuyor arkadaşlar. 1 2 3 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4 5 6.
1 2 3 4 5 6 1 2 3 3 boncuk alıyoruz arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik. Şimdi 1 2 3 4 5 6 zincir çektik. Şimdi şuradan 1 2 3 tane zincir çektik. Üçünü gene alıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çektik. Şuraya düğümledik. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 düğümledik. 1 2 3 şuradan düğümlüyor. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 3 boncuk alacak arkadaşlar. Bitirdik. Şimdi 1 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 1 2 3 4 5 6 1 2 1 2. Bak. Arkadaşlar, oyamız bu. Çok güzel oldu. Şimdi bitmişini göstereyim size. Arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay.